Herkese günaydın ve yeni vlogtan selamlar. Biz Yiğit'le bayağı erken kalktık bugün ya. Saat kaçtı kalktığımızda? 7 filandı. İşte kalk biraz ortalığı toparla, nevresimleri değiştir, çamaşırları makineye at, Yiğit'in altının üstünü değiştir falan, işte poposunu yıka falan derken saat 9.30 oldu. Saat 9'u 5 geçe de bir dakikalık saygı duruşunda durduk. Oğluşumu aldım kucağıma ve hani çok duygulandım o anda Yiğit'le bunları yapıyor olmak. Öyle yani saygı ve özlemle anıyoruz Atatürk'te. <laughs> Çok zor tutuyorum kendimi, ağlayacağım neredeyse. Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Kendime böyle avokadolu falan. Avokadonun bir küçük parçasından da Yiğit'e yedirmeyi deneyeceğim tekrardan. Çünkü bir kere yediği zaman çok sevmişti. Ezerim falan böyle olmadı. Bir şeyler yaparız ya. Kendime de şöyle güzel ekmek üstü gerçekten lezzetli bir kahvaltı yapmak istiyorum. Şurada birkaç parça minicik bir bulaşığım var. Onu artık Yiğit uyuduktan sonra bulaşık makinesini boşaltıp onları o zaman yıkayacağım ya da işte makineye koyacağım. Şimdi böyle ekmek üstü güzel, lezzetli 2 yumurta haşlasam mı? 3 tane haşlayacağım. <laughs> Bir tanesinin sarısını çünkü Yiğit'e kullanacağım. 3 yumurta fazla mı gelir? Gelmez ya. Yerim bir şekilde, ne yapayım? Tok tutsun en azından beni. Yiğit'e de şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayıp önce yumurtalarımı haşlamakla başlıyorum. Yiğit uyuyunca keyif yapmaya karar verdim. Hem de yumurta haşlanırken boş durmayayım dedim. Hemen hızlıca şu bulaşıkları bir boşaltayım. Makinayı artık, çünkü şeyde uygulamada uyarı veriyordu. <laughs> Bulaşıkları işte hallettin mi falan diye dedim. Daha fazla konuşmadan şunları halledeyim en azından hızlıca. Bayağı uzun zamandır şöyle güzel bir kahvaltı yapmıyordum. Yiğit uyudu. Hemen şimdi hızlıca bir şeyler izleyeceğim. Çünkü artık Yiğit'in uykuları sanki bir tık düzene giriyor gibi. <clears throat> Şu vlogumu da editledim. Onun da şu işte yazısını falan yazıp başlığını bir ara onu da paylaşacağım. Şimdi bir şeyler izleyeceğim.
If I were to the sea, baby, I will never see, for I will fall into the light. Every time I try to breathe, the moon will rise and carry me, for I've loved and I have died.
Şimdi bir kargomuz daha geldi. Yiğit'le oyun oynuyorduk. Geçenlerde söylemiştim size gene sanırım. Bir önceki vlogtaydı bunu açtığım zaman. Bir iki tane ikili ya da üçlü serum aldım filan diye. Ay açılmadı. Hı. Ne kadar kötü paketlemişler ya. Kötü değil de aslında çok iyi paketlemişler. Hı. Gene bir deneme boyu ürünler çıktı içinden. Çok güzel. Görüyor musunuz? Deprem zamanından beri öğrencilere destek oluyorlarmış. Onu paylaşmışlar. Şöyle üçlü serum aldım bir de. Ya dediğim gibi indirim varken kaçırmak istemedim açıkçası. İnşallah böyle şeyde <laughs> daha fazla indirime girmez. Çünkü artık bir tık fazla abarttık biz bu alışverişi. Bunların da zaten şeylerini söylemiştim. Şu ikisini bir almıştık. Şu ikisini bir almıştık. Öyle. Bir de bunlar geldi kargo. Daha gelecek olan kargolarımız var. Bayağı var hatta ya. Bir tık fazla ya. Bir tık fazla abarttık sanırım biz bu alışveriş işini bu şeyde ama malum sürekli artıyor. Ama bu sana göre değil. Bu biraz karışık. Su içebilirsin ama gel. Yiğit'in şöyle bir tane minik şişelerinin içine de şey koydum. Gıda boyasıyla beraber. Bunları böyle salladıkça su o tarafa bu tarafa gidiyor filan ya, böyle bir bakıyor ve seviyor. Ya Yiğit normalde de suyla oynamayı çok seviyor. Biz de böyle minik şişelere, hatta birisi biraz daha koyu, birisi biraz daha açık, bunlarla böyle oynuyor. Birbirine falan vuruyor böyle bir. Suluğunu da yıkadım. O yüzden şu bebek suyunun normal emzik kısmını şey yapıp yıkayıp onu taktım. Bunu sen içemezsin anneciğim. O biraz karışık ya, içinde rezene var, anason var. Evet, o sana göre değil.
Çiçeğimin de burada duruyor ya, yapraklarını kopardı hep. Tırnakladı. Saat 4. 4'ü çeyrek geçiyor. Dün 7.30 gibi falan yattı. Bugün de büyük ihtimalle yine aynı yatar. Çünkü ikinci uykusunu çok kısa yaptı. Yarım saat kadar falan uyudu.
Bugün de yine bir tane iş adamı geldi.
Cumartesi gününden selamlar. Serkan biraz önce çıktı işe. Saat 10 oldu bu arada. Ona bir smoothie yaptım. Ben de diyorum kendime smoothie yapayım. Öyle geçiştireyim diye düşünüyorum ama aslında canım böyle sıcakta bir şeyler istiyor. Böyle yumurtadır bilmem nedir. Aslında avokadom var. Ben gene böyle ekmek üstü bir şeyler hazırlayacağım. Yiğit uyuyor. Hızlıca hemen hazırlayayım. Şundan da koyayım, ısıtayım birazcık. Büyük kocaman bir bardağı alacağım. Da şu olur. Kahvaltımı hazırlayayım. Tekrardan konuşuruz. Ve hızlıca kahvaltı yapacağım çünkü Yiğit her an uyanabilir. Dün gece de uyumadı. Yani saat 12'de kalktı, 2.30 falan yattığı zaman çok fazla kıvrandı ve saat 1'de kaka yaptı. O da alerjiden olabilir büyük bir ihtimal. Yani doktoru dinledim ve açtım ya ben diyeti. Ondan sonra toparlayamadım arkadaşlar. Hani <laughs> bugün de yiyeyim yarın yemem falan şeyine girdim ama artık bir tık daha fazla dikkat etmem lazım. Çünkü bayağı kötü olmaya başladı. Cildi kabuk kabuk falan oldu. Bugün yumurtalı ekmek ve avokado sadece. Hani peynir bilmem ne falan yok. Bir de o yaptığım çaydan içiyorum. Parmağımı yaktım. Serçe parmağımı da. Serkan bugün eğer çok geçe kalmazsa şayet gelmek için bir kuaföre gideceğim. Yani götürmesini isteyeceğim. Ondan sonra da bakalım artık bir şeyler yaparız illaki. Ay, habire mesaj geliyor. <laughs> Kargonuz gelecek, kargonuz gelecek falan diye. Bugün biz evdeyiz Yiğit'le. Serkan gelir mi, gelmez mi, saat kaçta gelir, bugün dışarıya çıkabilir miyiz bilmiyorum. O yüzden dedim oğlum bana bir kahve yapsın. <laughs> Çünkü durmuyor. Büyük bir ihtimalle kucak isteyecek. Kucağıma alacağım ve kahveyi öyle yapacağız. Aslında sütlü mü yapsam, sade mi yapsam karar veremiyorum. Bakayım vegan sütüm var mı? Arka tarafta bir tane gördüm bir süt sanki. Evet. Ay, fındık sütü varmış. Hiç sevmem. Hiç sevmediğim süt de şey bu arada badem sütü. Nefret ediyorum badem sütünden artık. Çünkü bayağı kötü. Anneciğim lütfen. Neyse fındık sütü idare eder. Şununla bir güzel bir kahve yapayım. Sütü az olsun, kahvesi bol. Dışarıda da normal Türk kahvesi falan içerim artık. Şey değil, latte falan değil. Bir bakalım şimdi şu kahvemi yapayım. Bir otururuz. Kargolarıma bir bakalım. Bakarım neredelermiş. Hangileri dağıtıma çıktı onları bilmiyorum. Dağıtıma çıkanları bir kontrol edeyim.
Ay şunların içine baktım da o kadar kötü olmuş ki. Dur anneciğim. Şimdi hemen şunlara bir şey sıkacağım. Bunları daha sonra yıkayacağım. Bebeğim lütfen. Kucak istiyor ya. Ay, Yiğit dışarıyı izlemeyi inanılmaz derecede seviyor. Genelde günlerimizi burada geçiriyoruz. Daha doğrusu saatlerimizi. Dün size göstermiş miydim bilmiyorum. Böyle çok güzel ekler almıştı Serkan. Ben buranın eklerlerini seviyorum. Bazen, bazen demeyeyim aslında. Ekleri sanırım en son Yiğit doğduğu zaman daha böyle 20 günlük filandı, daha tam alerjimizi bilmiyorduk. İnanılmaz canım çekti. Ya biliyorum Yiğit'e dokunuyor. Ben de aslında rahatsız oluyorum yediğim zaman ama böyle çok küçük iki tane yiyeceğim. Bir cevizli, bir çikolatalı. Çok böyle şey yapmadan. Dün akşam da sadece ay ben ne yaptım? Bunu karıştırmak için Allah'ım çatal koydum bir şey içine. Bir çatal alayım kendime. Kahveyi tuttum bunun, neyse şunu karıştırayım. Gideyim kendime yeni bir çatal alayım bir de. İki küçük ekler yiyeceğim. Kahvemi içeceğim. Dışarıda da artık bir şekilde artık dikkat ediyorum ya aslında gerçekten ama çok zor oluyor yani. Hiçbir şey yemeden zor oluyor. Bakalım şimdi doktora gidince ne diyecek. Kargo geldi. Dur. Bekle, hemen geleceğim ben. Bekle git. Teşekkürler. Tam üstüne yani. Birazdan açarız bunu da. Çok poşetlere de dokunmayayım. Yiğit doğduktan sonra bu arada biz şey yaptık. Sepet yaptık ve sepetle alıyoruz kargoları artık. Aşağıya inmiyorum. Çünkü inemiyorum da. Anneciğim. Bunun çileklisi de çok güzel ama çilekli de sadece işte çikolatalı şey kaldım. Kreması. Onu da Serkan çok seviyor. Ben sevmiyorum, o yüzden onu almadım.
Serkan birazdan çıkacağım dedi. Ay her yere de çarpıyorum. Yavaş yavaş hazırlanın diyor. Yiğit zaten hazır. Sadece benim hazırlanmam kaldı. Şu aldığımı da göstereyim size ne almış. Ay inanmıyorum. Arkadaşlar öyle güzel bir şey aldım ki. Biz bu indirimlerde sadece Yiğit'e çalıştık biliyor musunuz? Bilmiyorum. Biliyor musunuz? Hani çocuğu olanlar falan belki biliyordur ama sesli kitaplar aldık biz Yiğit'e. Dur, bu nasıl açılıyordu, nasıl yapılıyordu? Bir saniye, bunu bir yapalım şimdi biz önce bir. Buna pil takmamız gerekiyor sanırsam ki biz. Aa. Pil. Şimdi şunu pilini takayım. Size öyle göstereceğim. Tekrardan şey yapacağım yani. Böyle çalışkan taşıtlar biz şey aldık. İnşaat makineleri. Bunun kurtarma araçları, deniz araçları falan olanı da var. Yavaş yavaş tamamlamayı düşünüyorum. Şimdi bu ne? Bir ona da bir bakalım. Aa, bu paket yırtılmış. Bu da şey. Ay şunları çöplerimizi de atmamız lazım bugün anneciğim. Ev hep kargo çöpü doldu Yiğit. Yalnız güzel paketlenmiş. Ben bunları patlar diye düşünmüştüm. Şöyle iki tane, bir alanı ikincisi %50 miydi, bedava mıydı neydi? %50 idi sanırım. İki tane barista yulaf sütü aldım. Tamamdır. Şimdi şunu pilli takayım, size hemen göstereceğim. İnşallah görünüyordur. Böyle mesela çatal kaldıraç var. Hem hikayesi yazıyor hem şey yazıyor. Sesleri çıkıyor. Bu çimento karıştırıcı o kadar güzel ki. Burada kepçe var. Yiğit kitaba saldırıyor. Hem renkleri çok canlı hem böyle işte sesler falan olması. Ay yemek yemeye geldik şimdi. O kadar kalabalık ki. Nereden baksanız 50 tane çocuk var şu tarafta. Hemen hızlıca yiyip başka bir yere geçeceğiz. Çay kahve içmek için. Yemeğimiz gelsin, tekrardan görüşürüz. Şöyle atıştırmalık olarak bir burrito söyledik. Şimdi yiyoruz yavaş yavaş. Gerçi yedik bitirdik sayılır.
Ha.
Merak etme.
Pazar gününden selamlar. Dün size en son yemekte bırakmıştım sanırım. Biz ondan sonra biraz alışverişe daldık. Yani alışveriş yapalım dedik. Hazır indirimler falan da başlamış diye. Serkan'a Tommy'den bir ayakkabı aldık. İşte bir gömlek aldık. Güzel, çok güzel bir triko aldık böyle yarım fermuarlı H&M'den. Pantolon falan aldık böyle. Bir de market alışverişi yaptık. Daha sonra da eve geldik ve yattık. Çok fazla şey yapamadık çünkü Yiğit çok huzursuzlanıyordu. Şimdi de yanımda duruyor. İşte bir pantolon giydim ayağıma. Üstümü değiştiremedim. Serkan biraz daha yatmak istedi. Çünkü çok erken kalktı. 7 filandı sanırım. Yiğit uyanınca o da uyandı. Ondan sonra da uyuyamadı. Öyle şimdi bakalım, Yiğit'i giydirdim. Kendim hazırlanacağım. Daha sonra Serkan hazırlanır. Eğer gidebilirsek şayet, dün fırtına falan uyarısı vermişti. Gidememiştik o yüzden. Kadıköy'de çok güzel yerler bulmuş Serkan. Gidip belki o taraflarda bir takılırız falan ya da Malof'a falan gideriz. Çünkü Karl'ın bir ayakkabısını beğenmişti Serkan. Akbatı'da yoktu. Bakalım eğer şeyse belki oradan bakarız ama gerçekten güzel ayakkabı. <laughs> Kendim için de bir şeyler bakacağım tabii ki de. Ayakkabı almam çünkü iki tane bir falan böyle şey yapmıştım. Spor böyle bayağı bir hatta almıştık ayakkabı. Belki bir çanta bakarım ben de kendime. Bir süredir, çünkü uzunca bir süredir çanta almıyordum. Bakalım hem de Yiğit'e falan bir şeyler bakarız. Durmuyor. <laughs> Yiğit'i şimdi yatırdım. Dün Serkan'a şöyle Tommy'den güzel bir ayakkabı aldık. O kadar şık duruyor ki bu arada. Hem şeylerle klasik yani böyle ketenimsi pantolonlarla, ketenimsi nasılsa keten pantolonlarla hem joggerlarla hem de kotlarla gayet güzel kombinlenir diye düşündük. Çok güzel. Ama şey daha güzeldi ya. Karl'ın ayakkabısı. Bir bakalım ikna edebilirsem Serkan'ı bir götüreceğim. Çok rahat bir de bu. Kendim için de bir şeyler bakmak istiyorum artık. Bilgisayara takılırken bir kargo geldi. Ne olduğunu tahmin edemiyorum açıkçası. Böyle kare ne almıştık bilmiyorum ama. Tamam. Bu da yine aynı beklediğim bir üründü. Bayağı iyi paketlenmiş bu arada. Hemen bir açalım. Ay, bu tarz poşetleri de açmayı hiç sevmiyorum. Açamıyorum da çok fazla. Şöyle şey aldım. Görünüyor mu? Bilgi dolu ilk kitaplarım Hayvanlar Ailesi. 5 tane yapboz ve İngilizce destekli 4 interaktif kitap var içinde. Böyle içinde çok tatlı puzzle'lar var. Ya puzzle'ı ben çok seviyorum ve Yiğit'in de sevdiğini düşünüyorum. Yani en azından ben yaptığım zaman falan keyif alıyor. Böyle büyük puzzle'lar bu arada.
Bunun kuyruğu nerede? Bir tanesini yapıp size göstereyim hemen şurada. Böyle zaten çok büyük parçalı ve üçlü filan genelde işte aslan var, balık var, ayı var, zürafa var ve bu neydi? Bu da at. Böyle işte büyük parçalı 5 tane puzzle. Bu puzzle'ların hepsini ben ayrı ayrı paketleyeceğim bu arada. Güzel bir oyuncak dolabı alacağım Yiğit'e bir de. Şunları da alayım, paketine atarım. Şuraya getireyim. Bu çiftlik ailesi. Burada okyanus ailesi var. Burada kuşlar ailesi var. Burada da orman ailesi var. Bu kitabı tercih etmemdeki en güzel, yani en önemli etkenlerden birisi böyle gerçekçi hayvanların oluşuydu. İşte koalanın şeyi, işte İngilizcesi altında yazıyor. Böyle güzel oyunlar kurabiliriz. Bir de böyle hayvan figürleri alacağım ki böyle işte eşleştirme falan yaparken güzel olur diye düşündüm. Gayet resimleri falan da çok güzel. Burada da kuşlar ailesi var. Ağaç kakan, tukan, güvercin, kırlangıç hepsi var. Yiğit'in çok seveceğini düşünüyorum. Bir de boyut olarak da güzel. Hani küçük el kadar dışarıya çıkarken de yanımıza falan da alabiliriz en azından. Burada da okyanus ailesi, kutup ayısı, penguen, balıklar, köpek balığı, deniz atı falan. Hayvan figürlerini de alıp dediğim gibi işte eşleştirme yaparken bizim için de kolaylık olur. Herkese 2 gün sonradan selamlar. Biz 2 gün boyunca vlog falan çekemedik. Dün Yiğit'in kan tahlili vardı. Bugün de sonuçlar falan çıkmıştı. Dün akşam da birazcık eve geç geldik. Malum babam getirip götürüyor hastaneye. İşte annemlerle falan takıldık. Daha sonrasında Serkan bizi annemlerden aldı iş çıkışında. İki kargomuz geldi. Size onları göstereceğim. İnanılmaz güzel ve inanılmaz tatlı iki tane. Bir tanesi çok tatlı, bir tanesi normal bir kargo. Ben gündüz bezi olarak Sleepy'nin şu Bionatürellerden kullanıyorum. İki tane 4 numara 96'lı bez aldım. Bunlarda bir alan ikincisi %40 indirimliydi. En çok da 4 numara kullanıldığı için onu aldık yani. 2 paket aldım. Keşke birini 5 numara mı alsaydım acaba diye düşünüyorum. 7-16 kilo diyor. Gerçi bayağı gider bu bize. Bir de asıl kargoya geliyoruz. Çok tatlı dediğim kargoya. Markası neydi ya? Toki Toy muydu neydi? Bir böyle güzel zaten böyle büyük indirimlerde genelde global şeyleri almaya çalışıyorum. Yani biraz yüksek fiyatlı ürünleri. Evet, Toki Toy. Böyle çok güzel bir ahşap puzzle aldım. Altı gölgeli, yani çizimli. Üzerleri böyle çok güzel canlı renkli. Hem de tutma yerleri falan da çok iyi. Böyle güzel bir puzzle.
Yiğit'in de çok seveceğini düşünüyorum. Bu da işte gelişimine katkı sağlayacak diye. Şimdi almak istediğim birkaç tane daha bir şey var. Böyle aslında bir aile için etkinlik kutusu var. Onu filan istiyorum böyle. Hem işte böyle dediğim gibi işte araçları filan tanıtırız. İşte polis arabası, ambulans, tren, işte kamyon, kepçe falan, işte itfaiye, uçak falan diye. Hem böyle şey yaparken işte daha kırmızı bir itfaiye, işte mavi bir polis arabası falan gibi böyle renkleri falan da gösterebilirim diye düşünüyorum. Çok güzel, çok beğendim. Saat 5 evde ya biz market alışverişi yapamadık. O yüzden yemek yapabileceğim bir şey. Ya Ali Nazik, sürekli Ali Nazik ve Hünkar beğendi falan diyorum ama genelde yaptığım harç bizim ya çökertmeye dönüyor ya karnıyarığa falan dönüyor. Genelde iç harcı sabit kalıyor. Sadece dışındaki şey değişiyor. Bir bakalım, herhalde başka bir şeylere dönmezse Ali Nazik ya da Hünkar beğendi yapacağım bugün. Ben annemlerde kısır, çok güzel bir patates salatası falan böyle biz gün gibi yaptık. Annem, babam, ben, Yiğit falan böyle. Tabii Yiğit'e çok güzel tarhana yaptım ama içmedi. İçmek istemedim. Birazdan bir Yiğit'le oynarız, etkinlik falan yaparız, pirinçlerle falan. Bir de makarna boyayacağım bugün. Onu da mavi boyayacağım. Hatta Yiğit'in mama sandalyesine koyayım. Yavaş yavaş onu da en azından halletmiş olayım. Şimdi hemen şu makarnayı da boyayayım istiyorum. Bunu boncuk makarnadan yapacağım şöyle birazcık. Bir de şeffaf bir şey alacağım ya, plastik bir kap. Bu işte hem boncuk makarnaları hem pirinçleri falan kaldırmak için. Şöyle boncuk makarnamdan birazcık döküyorum. Böyle hani rahatça oynayabileceği kadar diyeyim. Burası yeterli olur mu? Birazcık daha koyacağım ya. Makarna biraz daha fazla olsun. Tamamdır. Bunun içine şöyle güzel mavi bir boya damlatacağım. İnşallah çok koyu olmaz ya. Çok güzel bir mavi olacak gibi hissediyorum. Böyle karıştırıyorum bunu da. Şöyle her yerine bulaşsın bazı, çünkü pirinçlerin <laughs> bazı yerlerinde beyazlıklar vardı. Bunda kalmasın en azından öyle. Bence oldu gibi sanki. Bir açıp bakayım. Evet, çok tatlı bir mavi oldu. Görünmüyor ama değil mi ya? Şöyle açabilir miyim acaba? Gözüküyor mu içi? Biraz karanlık oldu ya. Çünkü hava da kararmaya başladı ya. Bunu biraz böyle bekleteceğim. Ağzı açık. Daha sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine koyup bugün kurutacağım. Yarın da birazcık fırınlayacağım. Bir de böyle etkinliklerde kullanmak için şöyle iki tane küçük, iki tane de büyük beyaz kürek vardı. Bunları da böyle oyuncak ya da işte etkinlik dolabı falan yapacağım Yiğit'e. Onların içine koymak için ayırıyorum. Bunları hiç kullanılmadı çünkü. Kullandıklarım işte kutularım falan içinde duruyor. Gayet güzel bence. İki tane yetmezse yedek daha var zaten. Kaldırdım, onlardan kullanacağız. Herkese günaydın.
Dün gelen şeyi gösterdikten sonra vlog falan çekemedim. Çünkü Yiğit'in kan falan aldırmıştık demiştim ya size. Bir tık böyle huzursuzdu o yüzden. Bugün hem bir yataştan yastığım gelmişti. Yıkadım, onu kullanmaya başlamıştım size. Hem onu göstereceğim. Çok güzel bu arada. İnanılmaz rahat. Hem onu göstereceğim. Bir de Pendi'de bir alana bir bedava vardı. Hem Serkan'a hem kendime pijama takımı aldık. Bir de onu göstereceğim. Artık vlog kapatıp yeni bir vlog başlayacağım. Çünkü vlog fazlaca uzun oldu diye tahmin ediyorum. Gerçi olmamış da olabilir ama yeni bir vloga başlarım bugün. Videoyu şöyle çekiyorum. Tamam mı? Sen burada bekleyebilir misin? Sizi tripoda sabitliyorum. Aldıklarımızı göstereceğim şimdi. Yataş'tan şöyle bambu bir yastık aldım. Bizim yorganımız da bambu. İnanılmaz güzel ve inanılmaz rahat bir yastık. Böyle orta sertlikte ve birazcık yüksek. Yani çift yastık kullanmama gerek yok. Çok güzel ve ben bunu sanırım 60 derecede falan yıkadım ve hiçbir şey olmadı. Kurutma da yaptım. Gene bir sıkıntı olmadı. Ben çok memnun kaldım. Bir de bu bizde şey vardı. Soğuk tutan bir yastık. O da var. Ondan da çok memnunuz ama bunun rahatlığını ben onda bulamamıştım açıkçası. Kendim için aldığım pijama takımı şöyle. Böyle gömlek yaka. Şöyle gömlek yaka. Böyle mavili, açık mavili falan. Sanırım leopar desenine de benziyor ama böyle mavili bir leopar mı desem ne bileyim bilmiyorum. İşte öyle güzel bir deseni var. S beden aldım ben. Biraz böyle salaş falan da duruyor. Hoşuma da gitti. Kumaşı falan da yumuşak. Gayet güzel. Bir tane de Serkan aldık. Onunki tabii göstermeye gerek yok. Onunki bir de paçası tamire gidecek. Ben uzun giyiyorum biraz ama o tam böyle olmadığı sürece giymek istemedi. Altı da böyle gayet güzel. Şimdi bunları da makineye atacağım. Bunları da gösterdiğime göre bu vlogu burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için de teşekkürler ayrıca. İnşallah keyif almışsınızdır. Yani Yiğit'ten dolayı çok düzenli vloglar çekemiyorum. Birazcık böyle karışık ve işte arada boşluklar falan olabiliyor ama malum küçük bir bebek hastalanıyor, aşıya gidiyoruz, huzursuzlanıyor falan. Birazcık toparlanana kadar böyle oluyor. Bu vlogu kapatıp hemen yenisine başlayacağım. Çünkü gerçekten böyle çektiğim zamanlarda da kendimi biraz daha iyi hissediyorum. Öyle. Çok iyi bakın kendinize. Hoşça kalın.